Herkese merhaba, kahve masasına hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün sizlerle birlikte Hario filtreleri inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi piyasada 3 farklı filtre var. Hemen şu solumda görmüş olduğunuz yüzlük Hollanda filtresi. Ortada görünen ise bol poşet Hario yüzlük filtre. Diğeri ise 40'lı olarak satılan Hario kutu. Kahve reçetesini ise 4x60 olarak belirledim. Bu sayede dışarıdaki partikül, duvara yapışan partikülleri de kahve yatağının içerisine demlemeye katmış oldum. Burada Orkun Üstel'in tariflerinden ciddi şekilde yararlandım, onu söyleyeyim. Hatta birebir kendisinin tarifidir bu. Şimdi ilk döküşte Blooming'i 60 milim olarak bir blooming gerçekleştirdim. Daha sonra ikinci döküşte yine 120'ye kadar 60 milim. Daha sonra yine 60 milim ve 60 milimle tamamladım. 1'e 15 oranında bir tarifim oldu. 94 derecelik bir sıcaklıkla Pınar Madran suyu kullanarak demledim. Neden Pınar Madran su kullandığımı soracak olursanız piyasada en çok kullanılan sulardan biri. O yüzden ben de ev demleyicilerin sizlerin yakın olduğu bir su kullanmak istedim. Çok da kolay bulunan bir su bu arada. Şimdi demlemelerle başladığımda özellikle Hario'nun Hollanda filtreleri, yüzlük Hollanda filtreleri için bir tıkanma sorunundan bahsediliyordu. Son 20 saniye boyunca bir tıkanıklık yaşadık. Bu tıkanıklığın fincana olan etkisi ise hafiften bir acılık olarak bize yansıdı. Benim yaptığım demlemelerde bu acılık olarak maalesef kahveye yansıdı. Ama çok içilemeyecek kadar kötü bir tat yoktu. Onu da söylemem gerekiyor. Diğer denediğim filtre ise bol poşet yüzlüktü. Aslında bu Hario filtrelerinde en standart olan filtre. Yaklaşık 2,5 senedir bu filtreyi kullanıyorum. Her filtrede aynı standartta, aynı düzeyde gerçekten çok net bir şekilde sonuç alabiliyorsunuz. Standartlaşmış bir bol poşet filtre sizleri rahat bir şekilde tariflerinizi güncellemeden devam etmenizi sağlar. Bunu söyleyebilirim. Şunu hemen notlarımda baktığımda şunu söylemek istiyorum. Yüzlük Hollanda'da süremiz 2.53'tü. 2.53'te tamamlandı. 2 dakika 53 saniyede tamamlandı. Yüzlük bol poşette tarifimizde ise yine aynı tarifte uyguladığımız şeyde ise demlemede ise 2.43 gibi yaklaşık bir 10 saniye kadar bir fark oluştu. Bunu belirtmek istiyorum. Diğer bir filtremiz ise Hario'nun 40'lık filtresiydi. Peki bu 40'lık filtrede nasıl sonuç verdi? En son denemediğimde bu filtrede sonuç 2.23 oldu. Yani Hollanda filtresi ile 40'lık Hario filtresi arasında neredeyse tam olarak 30 saniye, 32 saniye gibi bir fark oluşuyor. Bunu da belirtmek isterim. Peki aynı tarif üzerinden filtrede yaptığımız deneyde tadımda nasıl sonuçlar aldık? Şimdi biraz bahsettim. Hollanda filtresi açısından son 20 saniyesinde yani 2.53 süren tarifte videoda göreceğiniz gibi 2.30'da bir tıkanma yaşanmaya başladı. Bu tıkanmanın sonucunda ise hafiften fincana yansıyan sonucu ise acılık oldu. Diğer noktada aslında Genel standartlaşmış Hario filtresi, bol poşetli Hario filtresinde ise biraz daha aromaların ortaya çıktığı, Hollanda'ya göre bahsediyorum kesinlikle, aromaların öne çıktığı, asitlerin belirgin olduğu bir demleme ortaya çıktı ve keyifli bir sonuç aldım diyebilirim. Aynı tarif üzerinden 40'lık filtreye bakacak olursak ise 40'lık filtrede biraz daha hızlı bir akış olduğu için aromalardan nispeten daha yüzlüğe göre daha fazla kayıplar oldu ve daha yumuşak bir kahveydi. Bunun nedeni ise tamamen demleme reçetesiyle alakalı olarak değişiyor. Peki bu noktada asıl soru şu. Hario 40'lık çok çok iyi mi? Ya da yüzlük çok çok mu iyi? Ya da Hollanda çok mu kötü? Burada aslında tamamen bu filtrelerin de yeni filtrelerin de ortaya çıkmasıyla birlikte aslında her filtrenin güncellenmesi gereken bir reçetesi olduğu ortaya çıkıyor. Yani şu anda benim ortaya koyduğum reçeteyle en iyi sonuç şu yüzlük bol poşetli filtrenin sonucu ortaya çok iyi bir şekilde ortaya çıkarken 40'lık bizim akışı çok stabil dediğimiz, daha iyi dediğimiz 40'lık filtrenin ise demleme reçetesi biraz daha nispeten aromaları yitiren biraz daha yumuşak bir tarif olarak ortaya çıktı. Hollanda ise tıkanmadan dolayı, tıkanma sonucunda ise biraz daha acılık ortaya çıkardı. Bu noktada bizim daha önceki kahve masası yayınlarımızda, Levent Öncü ile yaptığımız kahve masası yayınlarımızda söylediğimiz gibi aslında en önemli parametre artık filtre olmaya da başladı. Biz daha önce nasıl kalınlıkla, sıcaklıkla, suyla oynadığımız gibi artık filtrelere göre de aslında demleme reçetelerimizi güncellememiz gerekiyor. Bu noktada faydalanabileceğiniz bir link daha yukarı bırakıyorum. Bu videonun hazırlanmasında, reçetenin hazırlanmasında gerçekten çok ön ayak olduğunu düşündüğüm bir dostum. Orkun Üstel'in YouTube kanalında da demleme reçetelerinin hazırlanması ile ilgili de çok güzel bir video var. O videoda gerçi çok fazla filtrelerden, yani filtre parametrelerinden bahsetmemiş ama sizin fincanda almak istediğiniz sonuçlarla ilgili nelerle oynayabileceğiniz konusunda gerçekten çok güzel bir bilgilendirici video olmuş. Onu da buradan tavsiye ediyorum tekrardan. Kanalda abone olabilirsiniz. Şimdi mesela şu Hollanda filtresini acılık sorunuyla karşılaştırdığımız zaman belki şunu yapabilirdik. Biraz daha kalın öğüterek, biraz daha hızlı demleyerek olabilir. Biraz daha yani kahveyle suyun biraz daha buluşmasını biraz daha azaltarak, o birlikteliğini biraz daha azaltarak acılığın önüne geçirebilirdik. Bu tarifte mesela en güzel tadı aldım. Yüzlük bol poşetli filtre oldu. Bu nedenle ön plana çıktı. Bu demleme için çok keyif aldığım bir demleme oluştu. Benim şu andaki uyguladığım tarifte. Burada bu arada şunu da söyleyeyim. Bu tarifteki tarifin detaylarını alta bırakacağım. Unuttum söylemeyi. Comandante 23 klikte öğüttüm kahvemi. Bunu da bir tekrardan not olarak geçmek istiyorum. Peki 40'lık filtre ile ilgili neler söyleyebiliriz? 40'lık filtre ise şöyle. Bu demleme açısından demleme süresi biraz daha hızlı oldu. Yani 2.23 biraz daha benim için biraz daha böyle hafif yumuşak, aromalardan biraz daha yoksun. Ben biraz daha gövdeli bir kahve isterdim açıkçası. Biraz daha belirgin aromalar isterdim. Bu nedenle tam olarak buna uymadı. Yani burada ne yapabilirdim? Belki 40'lık filtre kullanıyor olsaydım sadece bunun için bir tarif çıkartıp Ne yapabilirdim? Biraz daha kahvemi inceltebilirdim. Suyun sıcaklığıyla oynayabilirdim. Belki suyun sıcaklığını biraz yükseltebilirdim. Çeşitli parametrelerle oynayarak, öğütümle oynayarak, su sıcaklığıyla oynayarak reçeteyi çıkartabilirdim. Burada aslında varmak istediğim sonuç şu. Her reçeteye göre, biraz önce söylediğim gibi her filtreye göre farklı reçeteler kendiniz reçetelendirebilirsiniz. Ya da internet üzerinde gördüğünüz, forumlar üzerinde gördüğünüz reçeteleri yorumlarken ya da o reçeteleri kullanacaksanız mutlaka öncelikle hangi filtre yapısını, hangi filtreyi kullandığını öğrenmemiz gerekiyor aslında. Bu da önemli bir nokta. Sizler de bize destek olmak isterseniz www.kahvemasasi.com adresini ziyaret edebilir. Instagram üzerinden pepukkahve ve teyyaredenkahve hesaplarını takip edebilir. Yine aynı şekilde YouTube kanalımıza, Kahve Masası YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan yepyeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.